Merhabalar, bugün PortSwigger Web Security Academy konularından olan e, Directory Traversal yani dizin dolaşma zafiyetinin lablarının çözümünü paylaşacağım. E, zaten bu Learning Path'e girdiğimiz zaman S Q L Injection ve Authentication ile ilgili bazı labların çözümünü yapmıştık. Şimdi sıra geldi Directory Traversal yani dizin dolaşmaya. Evet, Go to Topic diyerekten konumuza gelelim. E, dizin dolaşma. Şimdi dizin dolaşma nedir diye soracak olursak, dizin dolaşma bir saldırganın bir uygulamayı çalıştıran sunucuda rastgele dosyalar okumasına olanak veren bir web güvenlik açığıdır. Bu, uygulama kodunu ve verilerini, backend sistemler için kimlik bilgilerini ve hassas işletim sistemi dosyalarını içerebilir. Bazı durumlarda bir saldırgan sunucudaki rastgele dosyalara yazarak uygulama verilerini veya davranışını değiştirmelerine ve nihayetinde sunucunun tam kontrolünü ele geçirmelerine olanak sağlayabilir. Buradaki örneğe bakacak olursak burada bir e, dosya okuması yapmış. File name eşittir iki yüz on sekiz nokta P N G demiş. Burada e, aslında bu iki yüz on sekiz P N G buradaki dizinin altında olduğunu görebiliriz. Daha doğrusu bunu varsayabiliriz. Ve burada biz file name yerine iki yüz on sekiz yerine e, nokta nokta slash yani e, dizin geri gitme işlemi yaparaktan etc passwd dosyasını okuyabiliriz. Şimdi burada e, etc passwd e, Linux makinelerinde ve Windows ini'de Windows makinelerde önemli dizinlerdendir. Direkt lab'a giriş yapalım. Yeni sekmede açıyorum lab'ı. Burada bizden etc passwd dosyasını okumamızı istiyor. Access the lab diyorum. Evet, açılmasını bekliyoruz. Evet, lab'a giriş yaptım. Şimdi burada ürünler mevcut. Şimdi ben dosya okumak istiyorum. Yani burada ürünlerin hepsinin birer tane resmi var. Ben bu resimlerden bir tanesini Open Image in New Tab diyorum ve açıyorum. Az önceki örnekte de gördüğümüz gibi burada yirmi dört nokta J P G yani JPEG uzantılı bir dosya var. Şimdi bunun yerine hiç Burp'le uğraşmadan passwd olarak yazdığım zaman şimdi bana burada resim getirmedi. Lab'ı çözdüğümü söyledi. Şimdi burada arkadaki isteklere baktığımız zaman burada etc passwd dosyasını okuyabildiğimizi görüyoruz. Tabi bu bir resim dosyası olmadığı için bize arayüzde bir resim göstermedi.
Bu labın çözümünü böylelikle yapmış olduk. Şimdi ikinci laba geçelim. Bu ikinci labda da e, aynı şekilde e, aynı şekilde derken başka bir yöntem deneyeceğiz. Burada e, Common Obstacles to Exploiting File Path Traversal Vulnerabilities, yani dosya yolu geçici güvenlik açıklarından yararlanmanın önündeki yaygın engeller adında bir başlık var. Burada şundan bahsediyor. Kullanıcı girdisi dosya yollarına yerleştiren birçok uygulama yol geçiş saldırılarına, yani bizim dizin dolaşma dediğimiz saldırılara karşı savunma uygular ve bunlar genellikle atlatılabilir. Bir uygulama kullanıcı tarafından sağlanan dosya adından dizin geçiş sıraları çıkarır veya engellerse çeşitli teknikler kullanarak savunmayı atlatmak mümkün olabilir. Herhangi bir geçiş sırası kullanmadan bir dosyaya doğrudan başvurmak için dosya sistemi kökünden burada file name, etc passwd gibi mutlak bir yol kullanabilirsiniz diyor. Şimdi bununla ilgili labımıza geçelim. Yine burada e, labı çözmek için bizden etc passwd dosyasını okumamızı istiyor. Lab'a giriş gerçekleştirelim. Tekrardan Open Image in New Tab dedim. Şimdi isteği aldım. Repeater attım. Tabii ki böyle bir dosya olmadığını söyledi bana. Evet, şimdi resim dosyamız burada. Az önceki lab'da yaptığımız gibi dizin geri giderekten çözmeyi deniyorum ve gene bana böyle bir dizin olduğunu söylemiyor. Şimdi direkt path olarak yazdığım zamansa bana etc passwd'nin içeriğini göstermiş oluyor. Yani bir dizin geri gitme işlemi yapmadan da bu labı çözebiliyorum. Evet, gördüğünüz üzere lab çözülmüş oldu. Burada Şu sayfayı bir yenileyim. Hangi labları çözdük, hangilerini çözmedik onu bir görelim. Evet. You might be able to use nested traversal sequences such as işte dört tane nokta, iki tane slash ya da dört nokta ters slash slash şeklinde. Yani şimdi burada şunu demek istiyor. İç sıra çıkarıldığında basit geçiş sıralarına geri dönecek. Buradaki gibi dört nokta iki slash veya dört nokta ters slash slash gibi geçiş izinleri kullanabilirsiniz. Yani burada aslında bizim ilk labda çözdüğümüz gibi iki nokta slash şeklinde çözüm yaptığımız zaman yani bu blacklist eklenmiş olabiliyor. Biz de iki nokta slash çıktığında gene iki nokta slash kalacak şekilde bir çözüm gerçekleştireceğiz. Lab'a giriş yapalım. Lab'ın açılmasını bekliyorum. Her zaman gibi gene resmi açalım yeni sekmede. Şuraya bir tane A ekledim ki repeater desteğim, daha doğrusu history isteğim gelsin. Evet. Şimdi burada ben burayı siliyorum. iki nokta slash, iki nokta slash, iki nokta slash etc passwd diyorum. Ve bana böyle bir dosya bulamıyor. Şimdi az önce okuduğum e, yazıda bana böyle yaparak atlatabileceğimi söylüyor. Şimdi atlatabildik. Burada uygulama şöyle davranıyor. iki nokta slash gördüğü yerde siliyor iki nokta slash'ı. Şimdi ve arkada backend'de bu isteği çalıştırıyor. Ve böylelikle biz dosyanın içeriğini görüntüleyebiliyoruz. Bu labı da böylelikle çözmüş olduk. Şimdi burada ise e, encoding işleminden bahsediyor atlatmak için. iki yüz elli iki F ki en yaygın olanıdır. Böylelikle e, bypass edebileceğimizi söylüyor. Gene açayım. Labı yeni sekmede erişim sağlayayım.
Resmi yeni sekmede açıyorum. Buraya kadar işlemler aynı zaten. Şimdi ilk olarak bu çalışmadı. Şimdi ikinci yöntemimizi deniyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bu da çalışmadı. Şimdi burada bize uygulama diyor ki bu önlemleri atlatmak için encode işlemi gerçekleştirebilirsin. Gerçekleştirelim. Şimdi ben slash karakteri yerine iki yüz elli iki F koyacağım. Tabi buradaki hata ne? iki yüz elli iki F değil, yüzde iki yüz elli iki F. Evet, böylelikle bu labımızı da çözmüş olduk. Zaten bu konu daha çok hani konu anlatımından ziyade, hani konu anlatımı basit olan bir konu. Burada daha çok hani bypass tekniklerini göstermiş bize. Bunu da böylelikle çözmüş olduk. Tekrardan sayfayı yeniliyorum. Evet. Sıra geldi bir sonraki labımıza. Burada start point diyor. Şimdi bir uygulama kullanıcı tarafından sağlanan dosya adının beklenen temel klasörle başlaması gerekiyorsa, yani şöyle, bu durumda gerekli temel klasörü ve ardından uygun geçiş dizilerini eklemek mümkün olabilir. Yani file name eşittir elli iki nokta J P G yerine direkt bizden file name istiyor. Yani lab'a geçiş yapalım. Evet, zaten burada da gözüküyor direkt var www image kırk iki nokta J P G.
Şimdi burada yapacağım şey gayet basit. Burada image'den sonra bir, iki, üç. Yani image'den geri geldim. W W'den geri geldim. Bar'dan geri geldim. Şimdi etc passwd yazdığımda gene dosya içeriğini görüntüleyebilmiş oldum. Bunu da böylelikle çözmüş olduk. Ve geldik son lab'a. Ki bence aralarındaki en güzel lab budur. Çünkü hani gerçek senaryolara en çok benzeyen bence bu. Çünkü biz bu yöntemi özellikle dosya yüklemelerde de kullanıyoruz. Ee, ne anlattığına gelecek olursak, bu uygulama kullanıcı tarafından sağlanan dosya adının beklenen bir dosya uzantısıyla bitmesi gerekiyorsa, hani burada da örnek olarak nokta P N G demiş, such as nokta P N G. Gerekli uzantıdan önce dosyanın etkin bir şekilde sonlandırmak için null byte dediğimiz bir ifade kullanması mümkün olabilir diyor. Null byte da zaten burada gösterildiği gibi yüzde sıfır sıfır. Yani aslında burada etc passwd'den sonra boşluk bırakıyor ve nokta P N G böyle havada kalmış gibi oluyor. Yani bir işe yaramıyor. Yani, yani kısa tabiriyle. Lab'a giriş yapalım. Lab'ımızı çözelim. Evet, burada etc passwd dediğim zaman kabul etmedi. Sonra bir null byte ekliyorum. Ve dosya uzantımız buydu. Bunu koyduğum zaman bana tekrar içeriği getirmiş oldu. Evet, labların çözümü kısaca böyleydi. Burada korunma yollarından da bahsediyor. Burada e, direkt ilk iki satır okuyacak olursak özellikle hani bu dizin dolaşma zafiyetini önlemenin en etkili yolu kullanıcı tarafından alınan girdilerin dosya sistemi A P I'lerine tamamen aktarılmasını önlemek. Bunu yapan birçok uygulama işlevi aynı davranışı daha güvenli bir şekilde sunmak için yeniden yazabilir diyor.
Yani daha detaylı okumak için buraya gelebilirsiniz tekrardan. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.